İlk defa Nordkapp tabelası gözüktü üç yüz kırk üç kilometre varken. Kısmetse bu noktadan sonra üç yüz kırk üç kilometre yolum var. Yolumuz var. Şu anda Norveç Finlandiya sınırındayız. Şu taraf, gördüğünüz taraf Finlandiya. Bakın Finlandiya'nın tabelası. Ve bunlar da eski gümrük binaları. Bu gümrük binalarından sonra, bu tabeladan sonrası da Norveç. Norveç'e girer girmez doğal yaşamın bir parçası olan tilkiyle karşılaştık. Tilkiyi görmek bizim için çok hoş sürpriz oldu. Çünkü pek alışık olmadığımız bir görüntü bu bizim için. Şimdi size seyahat videolarıma başlamadan önce Norveç'in Hammerfest kasabasından da bir iki görüntü vermek istiyorum. Burası Kuzey Kutbu'na yakın, en yakın şehirlerden birisi. Gördüğünüz gibi Norveç'te e, sokaklarda, şehir içlerinde geyikler özgürce dolaşmaktalar. Kimsenin bir şey dediği adam müdahale ettiği yok. Hemen hemen e, şehrin, kasabanın her yerinde geyik sürüleriyle karşılaşmak mümkün. Buradaki doğal bir parçası buranın. Şehrin doğal bir parçası sokak geyikleri. Yani Türkiye'de sokak köpekleri, Norveç'te sokak geyikleri diyebiliriz. Hammerfest on bin nüfuslu ufak bir kasaba. Kasabanın her yerinde geyikler özgürce dolaşmakta. İnsanlar da artık bunların şehirde böyle dolaşmalarına alışmışlar. Şehrin bir parçası olarak kabul ediyorlar. Gördüğünüz gibi herkes hayatından memnun yani. Tabii bizim için yani böyle sokaklarda geyikleri falan görmek yani çok enteresan, ilginç geliyor. Yani Türkiye'de böyle sokaklarda dolaşsalar geyiklerin başına vallahi çok şey gelir ama buralarda kimsenin en ufak müdahalesi yok. Onlar da artık alışmışlar şehir hayatına. Böylece şehirde mesut mutlu bahtiyar onlar da bir şekilde yaşıyorlar. Nordkapp yolculuğumuza Norveç topraklarında devam etmekteyiz. Norveç'in resmi adı Norveç Krallığı'dır. Anayasal monarşiyle yönetilir. Başta bir kral ve parlamento vardır. Nüfusu beş milyar civarı ve gittikçe yaşlanmakta ve azalmaktadır. üç yüz seksen beş bin kilometre kare yüzölçümü vardır. Norveç Kralı Harald annesi babası ve kendisi Norveç dışında doğmuştur. Yaklaşık olarak Norveç'te dört yüz bin göl vardır.
Kasım, Aralık, Ocak aylarında güneş hiç doğmamakta. Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında da Norveç'te güneş hiç batmamaktadır. Norveç doğal kaynaklar e, zengindir. Doğal gaz, petrol, bakır, nikel, demir, çinko, kurşun, balık, kereste, hidroelektrik zengindir. Dünyada kişi başına düşen mil, e, milli geliri en yüksek ülkelerden biridir. İşsizlik oranı da dünyadaki en düşük ülkelerden biridir. E, Avrupa Birliği'ne e, katılmamaktadır. İki kere yapılan referandumda halk Avrupa Birliği'ne katılmayı reddetmiştir. Fakat serbest dolaşım bölgesi kapsamındadır. Yani Schengen vizesiyle Norveç'te rahat seyahat edilebilir. Schengen vizesinin bölgesinde olmasından dolayı da birçok yabancı başka ülkelerden, üçüncü dünya ülkelerden, üçüncü ülkelerden, Avrupa dışındaki ülkelerden göç almaktadır. Nüfus demografik yapısı da her geçen gün değişmektedir. Nordkapp yolculuğumuzun sonlarına doğru gelmekteyiz. Artık bundan sonra orman ve ormanlık alanlar tamamen bitmiş vaziyette. Buradan sonra ağaç coğrafi olarak yetişmemekte. Daha kuzeye çıktığımız için. E, bitki örtüsü yazın açan, yazın e, ot, yeşeren otlardan ibaret. Step, bozkırlık alanlar. Yerleşim yerleri de artık tamamen azalmış. Tek tük seyrek aralıklarda evlerden ibarettir. Bundan sonra kuzeye iyice yaklaşıyoruz. Yani yolların motorlu taşıtla çıkabileceğimiz en son noktalarına gelmekteyiz. Gördüğünüz gibi tamamen boş, bakir toprak alanlar. Hemen hemen kimsenin olmadığı yerlerde artık gitmekteyiz. Nüfus tamamen seyrelmiş. Yok denecek kadar az bir şey. on altı günlük seyahatimizin sonunda kuzeyde arabayla motor taşıtla çıkabilecek en son noktaya, Nordkapp'a ulaştık. Sisli bir günde denk geldik. Çadırımızı kurduk, dinlendik. Şurası da meşhur Nordkapp'ın en son binası. Onun içinde biraz sonra size göstereceğim. Gördüğünüz gibi tur otobüsleri buraya park ediyor. Şu sağ tarafa da otomobiller, minibüsler, otobüslerden diğer araçlar park ediyor. Ve şu gördüğünüz gibi taşlardan sonrasına geçmek yasak. Ama ben o kadar yol gelmişim. Kuzey noktasının son gelinebilecek noktasına kadar geldim ve motorumu oraya park ettim. Gördüğünüz gibi artık kuzeye arabayla çıkılabilecek en son noktanın son noktasındayım. İşte burası Nordkapp'ın binası. Yani artık bitti yer. Onun dibine de en son noktaya çadırımı kurdum.
Binanın içine oradaki fiyortlarda yaşayan kuşların temsilen işte çeşitli böyle görsel şeyler yapmışlar. Kuş yuvaları, kuşları gösteren tasvirler var. Tabii bu fiyortlarda yaşam hakkında bilgi vermek babında. Nordkapp'ın tarihini anlatan şöyle bir fotoğraf sergisi yapmışlar. bin beş yüz elli üçte böyleymiş. bin dört yüz altmış dörtte böyleymiş. bin sekiz yüz yetmiş üçte bu şekildeymiş. bin dokuz yüz yirmi dokuzda bu şekilde sadece bir çadır gibi bir şey varmış. Burada gördüğünüz gibi çadır gibi bir şey varmış. Sonra bin dokuz yüz ellinin resmini çıkarmışlar. Ne olmuşsa. bin dokuz yüz elli altıda bin dokuz yüz elli altıda böyle arabayla geliniyormuş, bir şey varmış. bin dokuz yüz seksen dörtte de bu şekilde bir anıt dikilmiş. Ondan sonra devamı gelmiş. Nordkapp'ın seneler içindeki değişimini gösteren bir şey yapmışlar. bin altı yüz altmış dört yılında Nordkapp böyleymiş. Yani bir tasvir yapmışlar, canlandırma yapmışlar. Aşağı doğru gittikçe zaman artıyor tabi. Devam ediyorsunuz. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında ise böyleymiş. Devam ediyoruz. Burada böyle bir bölüm var. Vallahi bu bölümün ne olduğunu anlamadım. İçeride masa, sandalyeler var, masa var. Şu gördüğünüz gibi sandalyeler var. Burada da böyle bir masa var. Ne olduğunu anlamadım. Neyse, devam ediyoruz aşağı doğru. bin dokuz yüz yedi yılına geliyoruz. Tabii şimdi parlıyor, gözükmüyor. O yıla ait çeşitli fotoğraflar falan var. Bu Nordkapp'la ilgili. Tabii ne olduğunu çö-, çözemedim.
Kral Görüntü diye bir yer var. Bakalım neymiş. Ha, bak balkona çıkıyoruz bir. Wow.
İyi oldu. Bulutların üstü.
Fiyortlar da tabii şimdi bulutlardan olduğu için
Şu kayaları çek.
yani şu,
Heh, kayalardan ve bulutlar gözüküyor.
evet tam o
Söyle burayı.
kral görüntü buymuş demek.
Burada bulut.
Burası kuzey noktasında arabayla gelebileceğiniz en son yer. Otobüsler şuraya park ediyor. Diğer vasıtalar şuraya park ediyor. Yani vasıtalar kuzeyde en son buraya kadar gelebiliyor. Burası da aşağısı gözükmüyor dikkat ederseniz. Ve gece bir, şu anda gece bir olmasına rağmen güneş batmıyor. İşte burası. Kuzeyde gidebileceğiniz en son nokta. İşte Nordkapp. Solda çok uç noktadaki o meşhur küre. Nordkapp'ın simgesi. Yükseklik çok yüksek. Aşağıda bulutlar var. Bulutlardan daha aşağısı gözükmüyor. Saat gece bir olduğu halde güneş de batmıyor. Hala güneş tepede. Burada gece olmuyor. Ancak biraz bu kadar bir gece oluyor.